Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Shield of Athena'da 5000 liralık bakiyemizi minimum 7500, maksimum Allah ne verdiyse katlamaya çalışacağız. Ablacım hızlı hızlı göstermeye başladı kendini aslında. Düşük bakiyelerde oynamayı en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesidir abi kendisi. Düşük derken 5000 lira yani bizim için normalde başladığımız kasanın yarısı. O yüzden çok fazla şey demiyorum. Düşük demek istemiyorum. Çok düşük değil ama bizim başladığımız kasanın yarısı olduğu için o konuda biraz böyle acımasız davranabiliyoruz. Gerçekten yani normalde 5000 liralarla başlamıyoruz biz. Güzel, güzel şeyler oluyor. Burası böyle full bağlandı Queen'lerle. Gayet iyi. Burası da geldi. Şöyle çizdik. Queen'ler buraya da geldi. Full ekran Queen, King bir şeyler. Aha vallahi neler oluyor oğlum? Aha bir yer kaldı boşluk. Hüü. Oh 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 875 gayet iyi. Arkadaşlar Slot Sensei kanalına hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Onun dışında sizlere tavsiye ettiğim siteleri yorum kısmına sabitliyorum. Finn kankalarına bir selam ver.
Bekliyoruz.
Gençler hayırlı akşamlar.
Siz de yorumlarda Finn'e selam verebilirsiniz arkadaşlar. Finn sizleri çok seviyor. Yorum bekliyor arkadaşlar. Onu da unutmayın. Çok da fazla arkadaşlar dedim. Bu ne? Şey yaptım yemin ediyorum. Ne derler ona? Loop mu denir? Bir şey yaptık orada ama neyse onun terimini tam olarak bilmiyorum. <laughs> Bir garip oldu. Ama neyse şimdi biz güzel bir free spin'e gireceğiz. 5000 liralık kasamızı minimum 7500'e katlayacağız. 7500'den sonra artık keyfimize bakarız. Rahat rahat oynamaya başlayabiliriz. Ama ilk öncelikli hedef 7500. Ve oynamamı istediğiniz oyunlar olursa eğer yorum olarak belirtin. 3 tane şu Lara Croft Tomb Raider'dan gelirse eğer free spin'e de gireceğiz. Onu da hatırlatalım. Emmi de geldi, güzel. Buradan bu baykuşçuk da bağlanmadı mı buraya gerçekten? Bunlar şimdi bağlandı. Okey. Onlar da geldi. Şu baykuşa giremedik. Bir 10 daha. Nerede onlular? Biz oradayız abi. Neyse hadi çok değil. Çok değil. Çok da kötü değil en azından. 3 tane şu ablamızdan bekliyoruz ya sadece. İkili ikili gelmeye devam. Pıy.
Gelecek gelecek. İnanıyorum abi. Buradan güzel şeyler yapacağız. O kuşlar birleşmiyor değil mi öyle? Oğlum sonlara gidiyorsun. Hiçbir şeyi bağlayamıyoruz ki sen sona gittiğin zaman. Bir abla yakalayamadık hala. Free spin'i gerçekten çok ama çok uzayabilen bir oyun. Çünkü bu medusacıklar her seferinde çıldırdığı için, taşa dönüştürdüğü için abi sembolleri çok ama çok uzuyor. İnşallah bir girme şeyi gösterirsin de, ne derler, erdemliği gösterirsin de abi gireriz. Ha, bunu da söylemediysem eğer şu arkadaş da wild yerine geçiyor bu arada. Aynen gördüğünüz gibi. Yani oyunda çok fazla wild seçeneği var. İşte free spin'i o yüzden çok iyi. Aha. Onlar nasıl lan adi oyun? Bazen bir tane gelince şimşek bir şeyler oluyor, deliriyor. Bazen hiç olmuyor. Kasamızın yarısına geldik. Hala henüz bir güzel sonuç almış değiliz. Ama ümidimizi de bizden alamazlar tabii, değil mi? Ve ikili ikili. Ananın erekesindeyken yapsan onu ya Allah aşkına. Neyse, King'leri bir birleştirdik. Wallet da geldi oraya. King'ler en azından güzel sembol abi. King'leri seviyoruz. Açtık ya ağzımızı. Ah bizim ben şom ağzımıza sıçayım. Oh be! Oh be! Lan bir müdahale edelim dedik. Vallahi free spin'e girdik. Gayet iyi. Gayet iyi. Şu arkadaşları da şimdi taşa çeviriyorsun sen. Aa, çevirmiyor mu şimdi? Ne zaman çevireceksin onları? Bu geldi. King'ler var. Burası böyle çiziyor. Çok tatlı. Okey. İlk baştan güzel bir başlangıç yaptık. 350 lira. Geldi kankacığım tekrardan.
Güzel, bir tane daha. Çok düşük sembolleri yapıyorsun ama bak. Bunu da fark etmedim sanma. Aslar bağlanmıyor mu aslar? Burası da geldi, okey. Buradan büzük de geldi. O da okey. Bari fulle şurayı da işimize yarasın. Hadi hadi hadi. Neyse, 650. Bu arkadaşları wild yapman lazım şimdi. Güzel hareket. Şuraya bir tane Medusa'dan alabilir miyiz? Jack'leri fullledik. Yüzük nasıl lan? Haydi be Medusa'm. Neredesin be kızım? Spin bitti hayvan evladı. Aa. Aa, bu bize yapılan bir komplodur beyler. Komplo, komplo. Şuraya gelmezsen sıçarız. Lütfen şuraya gel. Onlar var. Yokmuş, onlar da yokmuş. Onlar da yokmuş. Bunu bir 100 liraya çekmemizin vakti gelmiştir bence. Hadi bakalım. Bir de turboya aldık. Hadi be. Hadi be oğlum. Şu 5000 liralık kasayı da bir arttır lan. Hiç vermedi. Normalde var ya, akıtması lazım ya. Normalde döktürüyor döktürüyor. Şimdi videodayız diye yavşak. Ah. Ne kadar da güzel ekran vardı orada. İyi hadi okey. <clears throat> Bir free spin'e daha girmedik mi son 10 spin'de? Puh, girdik sandım bir anda. Medusalar da kendi bir anda kesti ki bıçak gibi. Şak. Bir anda durdururlar kendilerini. Bu dümdüz. Aa, yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Sütümü helal etmirem ulan. Beyler bayanlar, benden bu kadar, videodan bu kadar. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Çok üzücü bir gün oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şanslar arkadaşlar. Bay bay.